Arkadaşlar merhaba, Tatlı Su Canlıları kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Japon balığı türleri arasından göğe bakan Japon balığı hakkında bilgiler paylaşacağım sizlere. Kendi deneyimlemiş olduğum bilgilerle doğru kaynaklardan almış olduğum bilgileri harmanlayıp sizlere doğru ve faydalı bir video hazırladığımı düşünüyorum. Atlamış olduğum ya da eksik bilgi paylaşmış olduğum bir konu olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. 1870'li yıllarda ilk olarak Çinliler tarafından modifikasyona uğrayan göğe bakan Japon balığının o zamanlar gözleri kısmen hareketliydi. Japonlar 1900'lerin başında seçici yetiştirme yoluyla bu balık türünü daha da geliştirdiler ve gözleri kalıcı olarak yukarıyı sabitlemeye başardılar arkadaşlar. Daha sonrasında Japonya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne getirilen bu sevimli canlılar günümüzde yaygınlığını ve popülerliğini hala korumaktadır. Tüm Japon balıkları gibi atası olarak bilinen Prusya sazanı soyundan geldiğine inanılmaktadır. Ve bugün hala Orta Asya'nın yavaş hareket eden tatlı sularında bulunan vahşi bir balık türü diyebilirim. Göğe bakan Japon balığı yumurta şeklinde bir yapıya sahip olan akvaryum balığı çeşididir. Gövde kısa ve güdük olup çift kuyruk yüzgeci ve çift anal yüzgeci vardır. Çoğu Japon balığının aksine sırt yüzgeçleri yoktur. Bu özelliğiyle balon gözlü ve aslanbaş Japon balıkları ile ortak özellikleri vardır diyebilirim. Genellikle 13 santim uzunluğa kadar ulaşan bu balık türü bazı hobiciler tarafından 15 santim veya daha fazlasına ulaştıklarını söyleyenler de bulunur arkadaşlar. En belirgin özellikleri kafasının yanlarında dışarı doğru uzanan ve sabit şekilde yukarı bakan gözleridir. Yavrularda ilk zamanlar gözler normaldir ancak kısa süre içerisinde gözler dışarı doğru çıkmaya başlar ve yukarı görecek şekilde sabitlenir. Göğe bakan Japon balıklarının ortalama ömrü 10 ila 15 yıldır. Ancak bakımı ve sağlığı iyi yapılırsa 20 yıl veya daha fazla yaşamaları nadir değildir diyebilirim. Günlerini çoğunlukla akvaryum tankının zemininde yem aramakta geçiren bu sevimli canlılar için taban malzemesinde ve akvaryumunuza koyacağınız dekorlar konusunda seçici ve dikkatli olmalısınız arkadaşlar. Sebebi keskin kayalar ya da taşlar, dekorlar ya da dekorlar gibi malzemelerin bu balığın gözlerine zarar vermesi kaçınılmaz olacaktır. Bu sebeple akvaryumuza koyacağınız dekor veya malzemelerin pürüzsüz bir yüzeye sahip olduğundan emin olmanız da balıklarınızın sağlığı açısından önemli olacaktır. Bu balık türü akvaryum zemininde bulunan kum ya da taşları ağzına alıp geri tükürmeyi severler. Bu sebeple ağızlarına sığacak ve geri çıkarabilecek büyüklükte zemin kumu ya da taşı bu balık türü tanklarında bulundurmalısınız. Kulak arkası yapmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar bu konuyu. Aksi takdirde ağızlarında takılı kalan ya da kum ya da taşlar boğulmalarına sebep olabilir ve balığınızın ölümüne yol açabilir arkadaşlar.
Akvaryum aydınlatması bitkilerimizin gelişimi ve balıklarımızın ihtiyacı için olmazsa olmaz diyebileceğim bir akvaryum ekipmanıdır. Ancak göğe bakan Japon balıklarında akvaryum aydınlatması hakkında bilmeniz gereken önemli ve dikkat etmeniz gereken konular vardır. Göğe bakan Japon balığının gözleri yukarı baktığı için parlak ve yüksek ışıklandırmalar gözlerine zarar verecektir ve gözlerinde kan oturması adıyla bilinen sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere tavsiyem bu balık türü tanklarında loş ışık ve kısık ışıklandırmalar kullanmak ve günlük ışıklandırma süresi maksimum 5 saate aşmamak kaydıyla kullanmak balıklarınızın sağlığı açısından önemli olacaktır diyebilirim. Bazı göğe bakan Japon balıkları onları besleyen kişi veya kişiler başta olmak üzere onları fark ettiklerinde insanlarla etkileşime girebilir. Yiyecek beklentisi ile ileri geri yüzerek veya tankın önüne yaklaşarak heyecan gösterebilirler. Genç balıkları günde 2 kez ve yetişkin balıkları sadece günde bir kez beslemeniz yeterli olacaktır. Küçük porsiyonlar süslü Japon balığınızın her öğünde ne kadar yediğini kontrol etmenin en iyi yollarından biridir diyebilirim arkadaşlar. Tavsiye ederim denemenizde. Göğe bakan balıkları, yani göğe bakan Japon balıklarının bitkisel ağırlıklı olup orta seviyede proteinsel, az miktarda hazır yem ile sağlıklı bir şekilde beslemiş olursunuz. Bunu örnek verecek olursam haftanın 4 günü bitkisel, 2 günü proteinsel ve diğer kalan bir günü ise hazır yem ile besleyebilirsiniz arkadaşlar. Yem çeşitliliği bu balık türünde önem taşımaktadır. Çünkü kabızlık gibi hastalıklar balığınızda görülebilir ve bu detaylara dikkat etmek balıklarınızın sağlığı açısından önemli olacaktır. Göğe bakan Japon balığı beslemek istiyorsanız 70 litrelik akvaryum tankı işinizi görecektir. Ancak eklenecek her yetişkin Japon balığı için 40 ila 50 litre arttırılmalıdır. Yavru Japon balıkları içinse her biri için 50 litre arttırmanız yeterli olacaktır. Akvaryum temizliği Japon balığı tanklarında önemlidir. Sebebi Japon balıkları fazlasıyla dışkılama yaptıkları için her hafta olmak üzere ve dip sifonu kullanarak akvaryumunuzun suyunun %25'ini değiştirmelisiniz. Aksi takdirde su değerleri bozulup ve balıklarınız için farklı sağlık sorunlarını yaşamanız kaçınılmaz olacaktır arkadaşlar. Temizlikten bahsetmişken filtre konusundan da kısaca bir bahsedelim. Japon balığı akvaryumlarında doğru filtre tercihi yapmak zorundasınız. Sebebi bu balık türleri aktif olmadıkları için ve daha çok durgun sularda yüzmekten hoşlandıkları için filtrenizin akıntısı minimum seviyelerde olmalıdır. Ancak aynı zamanda az evvel bahsettiğim gibi fazlasıyla dışkılama yapacakları için aynı zamanda filtrenizin akvaryum ve balık sayısına göre yeterli çekiş gücüne sahip olmalıdır. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Yani aslında sizden istediğim minimum seviyede akıntı yapan ama maksimum seviyede çekim gücüne sahip filtreler kullanmanızdır arkadaşlar. Akvaryum sıcaklığı 18 ila 24 derece arasında olup pH değerleri 6.0 ila 8.0 ve KH değerleri 4 ila 20 değerleri arasında olmalıdır arkadaşlar. Göğe bakan Japon balığında diğer Japon balığı türleri gibi cinsiyet ayrımını yapmak kolaydır. Ancak sadece doğru yerde ve doğru zamanda bunu gözlemleyebilirsiniz. Üreme zamanı geldiğinde erkek balıkların kafasının etrafında ve solungaçlarında tüberküller yani beyaz lekeler gözlemlenmekte olup ve bu sayede erkek balık olduğunu anlayabilirsiniz. Dişi balıkta ise karınları her zaman görmüş olduğunuz yumurta benzeri bir şişkinlik gözlemlersiniz. Ve bu sayede dişi olduğunun kanısına varabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede erkek dişi ayrımını kolayca yapabilirsiniz. Üreme zamanı geldiğinde akvaryumunuzun sıcaklığını kademeli olarak bir miktar azar azar arttırın. Bu sayede balıklarınızın baharın geldiğini düşüncesine kapılıp üreme moduna girecektir diyebilirim. Dişi balık yumurtalarını döker ve erkek balığın yumurtaları döllemesi ile üreme işlemi tamamlanır. Ancak bu işlemin sonunda ebeveynleri ya da yumurtaları farklı tanka almayı unutmayın. Yoksa balıklar yumurtaları yerler arkadaşlar. Hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz bu konuda. Göğe bakan Japon balıklarını aynı tank içerisinde besleyebileceğiniz balıklara dikkat etmelisiniz. Sebebi bu balık türü yavaş yüzen ve narin nazik bir balık olduğu için aktif ve hızlı balık türleri ile beslendiğinde yem rekabetini kaybedecek ve aç kalacaklardır arkadaşlar. Aynı zamanda fiziksel anlamda zarar görmeleri de olasılıklar içerisinde olduğu için arkadaş seçiminde dikkatli olmanızda fayda vardır. Sizlerin işini kolaylaştırmak adına en uygun balık türlerine hemen kısaca bir göz atalım isterseniz. Balon gözlü Japon balığı, aslanbaş Japon balığı, teleskop Japon balığı bu balık türleri ile bizzat ve uzmanlar tarafından kesinlikle en ideal balık türleri diyebilirim. Gönül rahatlığı ile akvaryumunuza koyup besleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu balık türü tankında her canlı bitkiyi de koyamazsınız. Sebebi koymuş olduğunuz bitkileri yerinden sökecekleri için ve yeme olasılığı olacağı için bitki seçiminde dikkatli olmanızda fayda vardır diyebilirim. İşinizi kolaylaştırmak adına Japon balığı akvaryumlarında bizzat deneyimleyerek kullanabileceğiniz bitkiler şunlardır arkadaşlar. Anubias, Japon balıkları bu bitkinin tadını sevmediği için bu bitki türünü tercih edebilirsiniz. Fazla ışıklandırma istemediği gibi akvaryumunuzun temiz kalmasını da sağlar. Bu sebeple rahatlıkla Japon balığı akvaryumunuza bu bitkiyi koyabilirsiniz. Java Fern, Japon balığının bu bitki türünü yememesini sağlayan iki neden vardır. Kalın yaprakları ve sert gövde yapısına sahip olan bu bitki Japon balıkları tarafından zarar görmesi zor olacaktır. Aynı zamanda bu bitkinin tadını sevmeyen bu balık türü için akvaryumunuzda ideal konumda olacaktır.
Göğe bakan Japon balığı hakkında anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar benim. Eğer eksik gördüğünüz bir şey olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Videoya veda etmeden öncesinde kanalıma abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. İyi günler, iyi hobiler dilerim.